Ve belki de en sevdiğim kamp malzemelerden biri katlanılır kamp sandalyesi. Tercihimi Joystar'dan yana kullandım. Çok şık bir kabı, çantası var. Ee, ve motorla bir yere gittiğinizde genelde oturma yerleri çok sıkıntı oluyor. Kamp özellikle. Bu benim için çok iyi oldu. Ufak ve e, az yer kaplaması e, motorcular için çok ve çok güzel oldu. Şimdi bunu deneyimleyeceğim, oturacağım, hani kullanacağım. Ondan sonra yorumlar kısmına da yazacağım ee, ne kadar beğendiğimi. Ee, çantasına bakıyorum. İçi gayet güzel. Ee, küçüklüğü, e, ebatlarına geçeyim. Ebatları altmış dört, otuz dört, elli altı santim diye geçiyor ve yaklaşık bir kilogram ağırlığında ve bunu bu tarafa atalım. Ondan sonra bizi şöyle bir kullanım kılavuzu bekliyor. Ee, adamlar yazmış işte, yani önce A yuvasını demir ayaklarına takınız, sonra B, sonra falan filan geriniz. İlkinde çok e, kumaş takması zor olabilir gerginliğinden dolayı. Bu hafif bir sandalyedir. Boş olduğuna devrilebilir. Ateşe falan işte yaklaştırma falan filan. Evet, bu da kullanımı. Sonra bu kadar. Yani o gittiğiniz o büyük kamp sandalyesi, eğer aracınız yoksa motorla ya da yürüyerek bir yere gidiyorsanız onlar çok zahmetli oluyor. Ve onları ben beğenmedim. Çok büyük gerçekten. Buna bakacağız. Şimdi şunu bir açalım ilk önce. Bu örtüsü, bu demirleri ve bunları açıyor olacağız. Bir bakalım şimdi. Demirleri çok sağlam arkadaşlar. Gerçekten bağlantı yerlerini çok güzel yapmışlar. Ee, sağlamlık açısından. Ee, zaten e, lastikli. Şöyle gördüğünüz gibi bağlantı yerleri direkt çok kolay bir şekilde. Bu kısmı basit. Ee, düz bir zeminde kullanmanızı tercih ediyorum. Ee, çünkü e, diğer türlü e, ayak kısımları e, tam yuvarlak olduğu için e, kayabilir, düşebilirsiniz. Neyse, şimdi örtümüze geçelim. Asıl önemli olan bu örtüyü bu aparata takmak. Sonunda taktım. on dakika on beş dakika uğraştım ama çok zor. Ee, ilk kumaş geldiği için arkadaşlar çok geremiyorsunuz. Ee, bir iki e, takmada sonra kendi yuvasına oturuyor. Ee, bence çok şık şan sandalye. Ee, üstüne oturacağım. Ee, kampta daha detaylı e, işte hepsini bir, bir arada göstereceğim. Sandalye, masası, e, ateş e, kutusu, baltası, e, bir şey daha var mıydı? O brandaydı. Onu zaten ayrı. E, şimdi bir oturacağım. E, Dayanıklık testi yapacağım ama bence güzel duruyor, şık duruyor. Şöyle bir yavaşça şöyle göstereyim bunu da. Bağlantıları böyle. Şuradan geçiriyorsunuz. Zaten dört bağlantı var. Hafif. Şimdilik bu kadar. Ee, çok detayına inmeyelim. Ee, bu da zaten çantası. Ee, büyük ihtimalle bu hafta sonu gittiğimde daha detaylı hepsini bir arada göstereceğim dediğim gibi. Ee, orada daha detaylı bir video olacak. Hepsi bir arada şeklinde olacak. Şimdilik işte ürün tanıtımı böyle geldi. Şöyle kuruluyor. Ee, tabii kurulurken gösteremiyorum. Tek başıma bu videoları çektiğim için ve telefondan, yani elimden böyle geliyor. Ama kampta sabitleyeceğim bir yere. Ee, orada daha detaylı çekeceğim. Şimdilik herkese kolay gelsin.